iklim kanunu meclisten geçerse ne olur? Size çok güzel bir örnekte anlatacağım. Diyelim ki siz yıllardır bu bitkiye bakıyorsunuz ve bu bitki size ait. İklim kanunu meclisten geçtiği zaman bu bitkini öldüreceksin, bu bitkiye su vermeyeceksin diyebilecekler. Bakın son aylarda siyasi aradaki kirlilik biz bizi birbirimize düşürmüşken ocu musun, bucu musun, şucu musun, sen şunu savundun diye birbirimize düşürürken şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Paris İklim Anlaşması'nı toplumun kılı bile kıpırdamadan toplum uyuyorken geçiriyorlar ve iklim anlaşması geçtiği zaman da inekler, hayvanlar, koyunlar, keçiler çok gaz çıkartıyor diye maalesef ki öldürülecek. Yapay et Tekirdağ'da üretiliyor, daha da fazla üretilecek. Yasayla birlikte karbon emisyonu adı altında maalesef ki hayvanlar, bitkiler, meyve ağaçları yok edilmeye doğru götürecek. Unutmayın ki karbon hayatın temelidir. Karbonsuz hayat olmaz. Karbonhidrat, protein, yağlarda bile karbon zincirleri vardır. Bakın bu çete, bu iklim çetesi zamanında size margarini, size öven çete. Bu iklim çetesi yeni doğan çetesinin devamı. Bu iklim çetesi maalesef ki sigara çetelerinin, teflon tabalarının devamı. Yıllardır bu ülkeye margarin sağlıklı diye insanları kandırdılar. insanlara hasta ettiler. İklim yasası meclisten geçerse şucu vucu demenize gerek kalmayacak. Aynı kazanda hep beraber maalesef ki kaynayıp işkencelere doğru gireceğiz. İklim kanunu hayır de. Çin reddetti. Amerika Birleşik Devletleri reddetti ve çıktı. İsviçre çıktı. Türkiye gibi ülkelerde iklim kanuna doğru sürüklüyorlar. Lütfen e, uyan Türkiye'm, uyan Türkiye'm.